Lan nasıl olabilir bu ya?
Abi yanlış söyledim.
Tamam. Yönlendiriyorum seni.
Bunlar yaşıyor mu acaba?
Vurdum vurdum. Şurayı vurdum ben.
Kanka şuradan girdiler bak. Girdiler buradan.
Abi araba geçiyor. Köprüden sağda.
Nerede?
İçeri gidiyorlar içeri.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna selamlar. Evet arkadaşlar, yeni sezonumuz geldi. Ve Ranka'da başlıyoruz. Yeni sezon Royal Pass'ini inceleyeceksiniz bu videoda. Ranka'da arkadaşlar şu an bu videoyu izlediğinizde biz 24 saatlik challenge'da olacağız. Burada sizlere iPad'imiz, binlerce UC'miz, hediyelerimiz olacak. Gelmeyi unutmayın canlı yayına. Dediğim gibi şu an zaten açıklama kısmından Nimo TV linki var. Direkt tıklayıp yayınıma gelebilirsiniz. Sizleri bekliyorum. Umarım videoyu da beğenirsiniz. İyi seyirler. Yeni Royal Pass'imiz geldi. Hadi aç aç aç. Yeni sezon. Heh. Tamam. Runic Power. Evet. İzleyelim mi? Biraz ses var ama. Oy, kıyafete bak.
Abi ses düzeyinden kısabilirsin ya.
Ah, ses çok fazla. M16 çanta. Tamam. Geç bakalım. Okey. Tamam. Tamam. Pes yükselt. Pes yükselt. Tamam. Sonunda. Burada bir de Elite Pass Plus var yani. Bunun bir üstü daha vardı. Ufuk. O nerede? Onu nasıl bulacağız?
Elite Pass.
Hani bir tane daha var ya, altın rengi falan. Onun...
Abi şey sen onu açarsan sıkıntı yok. O şey tekrar şey olur ya. Görürüz onu.
Şimdi ben Elite Pass Plus'ı açıyorum adamım. Şu an açtım. Tamam. Al diyelim. UC ver ya. UC çek. Tamam. Evet. Gönder. Uzi. Tamam. Şafak süslemesi. Görkemli şafak başlığı. Evet, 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 evet. Koruma kartım. Koruma kartımı ver. Koruma kartım. Koruma kartı burada yok. Bir dakika, nelerimiz var arkadaşlar? Bir kıyafetimiz var. Kötü. Yani çok hoş değil.
<laughs> Böyle yapınca daha sinir bozucu oldu ya. Güdümlümüz var. Bir de uçağımız mı? Aa, nereye gitti o? Ha. Güzel. Bayağı iyi ha. Güzel duruyor.
Benim uçaklar daha güzel ama neyse abi.
Çantayı beğendim ya abi. Çantayı gördüm mü bilmiyorum da.
Ay kıyafete bak.
Kıyafet de güzelmiş.
Harbi değil mi? Çok iyi. Aa, iki seçeneğimiz var. Birini seçeceğiz. Dur bakayım, buraya geçelim bir. Çantamız normal, buna gitmemiş ama ya. Bu kıyafet olmamış. Bu ne? Muhafız dursun diyor. Şu an ısınma. Tamam. Koruma kartı gören oldu mu? Ben dikkat mi etmedim ya?
Ha, ilk başlarda olur abi.
Öyle mi? Ben dikkat etmedim herhalde çok. Ha tamam. Evet. Şimdi şey yapalım. RP'miz var, bunu bir kullanalım. Boşa gitmesin. Tamam tamam. Tamam, sakin. Sakin, tamam. Ama çok beğenmedim ya. Öyle söyleyeyim.
Şey güzel abi.
Hı.
Su var ya. Hani Uvas falan var. Senin o ayı şey var.
Nerede? Aa.
Set var ya.
Ha öyle mi?
3'e tıkla abi sağdan 3.
Şu şeyi ben bir alayım ya. Şurayı alayım mı? 30'dayız şu an.
O ne abi?
Yükseltiyor. Arada klasik sandık kuponu falan da veriyor işte.
Yenilecek galiba. Evet.
Daha avantajlı.
5 kere alabiliyorsun abi. Aynen.
Aynen. 20 RP değil mi? Bana kaç lazım? 3 kez. Ben 3 kez yapacağım. Tamam. İyi, biraz daha karlı işte ya. Bir şeyler topladık arada. 91'e getirdik. Tamam. Oo, ver ver bunları ver. Ver bunları. Ne yapacak?
Kanka selamünaleyküm.
Kanka. Aleykümselam.
Hadi yüksek.
Bunları sonra verecek herhalde, neyse.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kanki şu an fullüyorum kardeşim. Hangisini seçsek?
Kanka göremiyor muyuz kıyafetleri?
Bak açtım kanka. Açtım.
Tamam.
Kıyafetlerim.
Sondaki kıyafetleri.
Bak bir tanesi burada. Aa, diğerini niye göstermiyor?
Abi şeyde var mıdır o? Sağ taraftakinde var mı?
Shop'ta falan mı? Bak.
Aynen. Shop
Bu mu? Oy.
Evet abi bu.
Abi bunlar 100 RP kıyafeti mi gerçekten?
Bu. Bence bu.
Royal Pass ile diyor zaten.
Bence de bu abi, bunu alabilirsin göstereyim.
Budur budur ya, budur. Kesinlikle budur abi. Bak efsane olmuş bu.
O mu efsane kanka?
Kanka efsaneydi. Bak izle.
Memo sen konuş.
Memo niye kıskandın daha? Yeni geldin ya.
Ya hiç güzel değil ya. Aa 60'mış bu. Tamam 60'taki önemli değil kanka.
Al onu, al onu.
Bizim için önemli olan 100'deki.
Aldım onu.
Aldım kardeşim.
Aldım onu. Tamam. Tamam tamam. Hepsini al. M16 falan filan.
100 kıyafeti ne?
91. 100 mü? O işte. Tamam.
Ben yanlış bilmem.
Fullledik tamam.
Yüzü yaptık. Kanka yüzdeki kıyafet buymuş. Memo görüyor musun? Bu. O kadar iyi değil.
Gördüm kanka.
Asıl kıyafet budur abi bak.
Yok kanka ya.
Bak kıyafet budur. Bu kadar.
Bence kıyafetlerinin hiçbiri güzel değil.
Abi o ya güzel yani mesela.
Oy kaskla nasıl Memo?
Süper kanka, çok iyi oldu.
Nice.
Kanka çanta geliyor. Memo hazır mısın? Şaka yaptım.
Hazırım.
Bir dakika şaka yaptım. Bu da ufak bir şaka olabilir.
Firavun çantası iyi abi.
Ama belli olmaz.
Firavun bence iyi. Firavun.
Firavun mu diyorsun? Hadi bakayım.
Üstteki.
Hadi bakayım. Tamamdır. Ya Ufuk biliyorsun sen bu işi.
Bot deyip.
Soldakinin sesi.
Var rankçılar var mı oyunda acaba ya? Güzel maçlar olsun bu sezon ya.
Evet. Üçüncü kill geliyor.
Bu alanda 45 kişi var.
Sağ tarafta abi direkt. Alt katta. Vurdum biraz. Bakıyorum.
Okey miyiz Ersin? Ona göre şey yapacağım.
Tabii oğlum ya.
50 puan almam lazım her oyun. Tamam.
Her oyun en az 50 kanka. 70-80 yaparız.
Ya kaça kadar 50-50 götürürseniz beni iyi olur.
Kaça kadar 50. <laughs> Bir 5-10 saate sen o zaman azsın kardeşim.
Aynen. Yani 24 saatte Fatih olma challenge yapıyorum da. Bakalım nasıl olacak.
Allah'tan söyledin ya kanki, ben de yapıyordum çünkü biliyor musun? Haberim yoktu.
Aa sen de mi?
Az daha vuracaktım bak.
Kanka.
Nereden atıyor?
İyi hatırlamış oldun.
Toki olabilir mi abi?
Buradan buraya kadar ses ha. Ha, bir kapı açık da şurada. Aa gördüm bak çatıda. Şunu alabilir miyiz oradan? Beyler. Bak çıkacak şimdi bir yerden o. Aa duvar kurdu.
Cover yapıyor.
Ya duvar yap.
Ah be bize karşı yapaydın o hareketi.
Şöyle bir tık aşağı ineceğim.
Kanka sağdan gözüküyor. Biraz daha sağa geçeyim ben.
Kanka onu alacağım galiba.
Aldım onu. Aldın mı onu?
Evet.
Yalnız bu free kill ya. Neyse.
Sağda.
Ay delikten atladı ya.
Ersin abi.
Delikten atladı.
Kim atıyor?
Kaldırma onu.
Sağ taraftan bir atıyor. Ersin abi.
Bassak mı ya? Gelsenize basam basam.
Aha öldü.
Öldü mü?
<laughs> Kardeşim benim. Evet öldü.
Yalnız adamlar çok easy. Neyse.
Evet. Killere çöküyorum o zaman. Memo önden gidiyorsa bayılıyorsun kardeşim.
Tamam.
Çöküyorum killere.
Ne oldu lan?
Aha.
Oo, burada burada burada. Gir gir gir. Arkandayım arkandayım kardeşim. Devam et.
Niye arkamdasın? Önden gitsene.
Neden?
<laughs> Adamlar şimdi bana sıkacak.
Ya öldü. <laughs> Ah.
Kalkan mıyım kardeşim ben? Lan, lan sıkıştım.
Kanka. Çok ama. Beyler beyler geldi geldi geldi.
Abi al şunu. Yok.
Baygın o.
Helal helal.
Ne oluyor?
Şuna bir tava atacaktım da tava yokmuş ya.
Ah. Sesi geldi.
Sağda abi.
Beyler gelsenize şuraya atlayalım ya.
Arkandayım abi, arkandayım.
Atlıyoruz.
Tamam.
Burada. Nope. Tamam. Bir botçuk gelmiş olabilir mi?
Ya alıyorum abi.
Aynen.
Kimi tarıyor bunlar ya?
Birini baydı.
Ya Uzi atıyorsa yakın biridir bu. Değil mi?
Aynen, iki daireden kapışıyorlar işte abi karşılıklı. Biri sağda biri solda.
Aa, adamı gördünüz mü? Bak soldakine bak. Baygın da içeri girecek o ya.
Bakayım şöyle sağdan görebilirim.
Helal.
Sağdan bak, sağ taraf bu sefer bakıyor. Pencere şuradan.
Kanka şurada mı baygın yoksa sağda mı?
Fazla inmeyin kanka.
Şunun için
İki ekip var.
Üst katın her iki penceresi de dolu şu an.
Kanka şurada cover var tamam mı? Bak oradan adam vurmak.
Ben oradakini vurdum. Aynen ben oradakini vurdum.
Tamam o zaman yukarıda hala inemedi aşağı.
Aynen duvar var orada herhalde.
o zaman sola açılıyor tamam. Ufuk sola açılsana kanka. En sağ.
Göstermiyorlar. Sağ fırsattan istifade sıkıyor da.
Baygın solda burada.
Headshot dedi. Mavili.
Mavili.
Bence durmayalım. Kanka gidelim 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 gidelim.
Burada baygın.
Gidelim kanka. Zaman gidiyor ya boşuna.
Tamam okey.
Abi solda drop var ve kasıyor.
Bu oyun çok fazla rank kasar yoktur da bir sonraki oyun
Sayı da iyi.
Önümüzde gidiyor abi.
Gidiyor gidiyor abi.
Kırmızıda.
kanka aynen.
Tamam.
Abi araç fight'ı aldık.
Araç fight'ı 5
Hadi.
Kulübe durdu.
Lan kulübe niye durdun?
Dur abi.
Geri çekti galiba.
Kaç kişi oldu bilmiyorum. Solda
Abi.
Kanka. Yunus bize bak. Yunus bize bak.
Oy.
Bakıyorum da hepsi bitirdi şu an.
aldım ben.
Bitiriyor ya.
Ersin abi.
Kanka hepsini kaldıracak var ya orada.
Efendim.
Bomba atmamız lazım.
Yo birini aldım, birini aldım. Yunus.
Aldın mı?
Birini aldım evet.
Abi düştüm sayılır ya şu an.
Yo Yunus gider. Yunus'u kaldıramayız kanka.
Ya canı full olsaydı alırdım Yunus ya.
Aynen Yunus çok sıkıntı. Canı bayağı azaldı çünkü.
Aracın arkasında biri var mı?
Buradan at istersen buradan. Gelsene kanka. Buradan bir yerden at istersen.
Kanka attım attım.
Oy süpersin. Duvar yapabilecek var mı? Ben yapabiliyorum. Tamam. Bayıldı.
Çok güzelsin.
Abi arkasına geçiyorum. Duvarın arkasında.
Ay vursana. Helal. Süper.
Nice.
Ay, ona dönemedim ya. Onu şeyde bekliyordum. Şu duvarın arkasında bekliyordum birini. Abi hassasiyetim yakın temas için çok...
Güzel lootumuz var. Kanka bir tık yükseltmen lazım evet ya. Senin AVM var burada, gel gel.
Hayır yapamam. Yapamam. Yapamam.
Bir Groza daha var he Memo.
Kanka alırım ya.
Diğerinde. 8x bırak.
Ya yakın temastan çok orta ve uzak mesafe oynadığımız için değiştirmem ya.
Kanka mutluluğun formülünü buldum. İstersen veririm formülünü.
Evdeydi değil mi araç? Ne kanki ver bakayım.
Tepedeydi abi.
Kanka bir sen bir ben bir de PUBG Mobile. <laughs>
<laughs> Keşke sormasaydım ya. <laughs> Bağımlı ya. Oha aracın durdu.
Surprise.
Oo kutuya bak. Tamam cover'dayım ben.
Yuh lan. Tek başına bekliyormuş.
Kutuya bakar mısın ya?
Hain insan.
Ulan hedef ben miyim ya? Kask yeleğim gitti lan.
Evet.
Abi bir drop daha vardı o aldığımız yerde. Ona bakalım mı?
Kasma var. Kasma var şu anda. Tepede bir Toros.
Ha o vardı.
Kesin bu bırakmıştır ya. Hain.
Fake mi diyorsun? Oo, adamlar burada. Kanka.
Info. Da.
Yatıp tarayacağım. Cover yapıyor önüne. Şurada bak.
Tamam.
Alalım mı? 3'ler.
Bunlar da rankçı ya.
En az.
Lan deminkiler değil mi bunlar ya? Şu Toki'den çıkmayanlar.
Aynen Toki'deki abi.
Bak ya adamlar oraya ev yapıyor bak bak. 3. Hadi be. Tam sayacaktım ama ya. Erken çıktı. Ah birini gördüm. Daha bak bakayım. Bak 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 bak. Aa olmadı. Olmadı bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Ha bir de sağda var.
2 hours later.
Tamam geliyor. Lan nasıl olabilir bu ya?
Helal, çok güzel.
Alan. Kanka şurada adam var galiba.
Aynen abi.
Aynen.
Helal.
İşaretledim. Ay body attım. Ah be geldi geldi leş geldi.
Öldü.
Süper süper. Good. Goodbye. Gitti oradan. Aha. Ama şöyle inceden seni. Hadi. Sen de bir ince verirsin oradan. Bir ince çek. Alanda bunlar.
Adamlar alanda kanka ya. Orası var ya, o adamlar çok sıkıntı yaratacak bize.
Ya o da gitmiyorsa gerçekten yazıklar olsun diyorum. Kask yeleğim de öldü zaten.
Abi sol tepe.
Güzel güzel güzel.
Göremedim ağaçlardan. Oo Batu'ya bak. Kill.
Helal, ben şöyle bir aşağı ineyim.
Buggy.
Bayı geldi.
Yukarı çıkıyor abi.
Zalımların zulmünden kaçıyor olabilir. Yapma.
Abi araba geçiyor. Köprüden sağda.
Nerede?
Yukarı gidiyor bak abi. İki araç. Sağımız.
Oo. Rank. Ne?
Tepede durmuş.
Tepedeki aynen.
What?
What are you doing bro?
Ha niye?
Alan dışı, alan dışı 7 6 sayıyorum. Gelecek. Bagisi var değil mi onun?
Aynen.
Oo. Beyler onlar da alan dışı. Onlar da alan dışı, sağdaki de alan dışı.
Arka öldü.
Tamam güzel. Kanka karşıdan mı bayılttın Ersin buradan?
Şuradan bayılttım.
Tamam çok güzel, o kaldıramazlar onu.
Kaldıramazlar aynen.
Öldü ki. Öldü ki onlar.
Aracı hareket ettirecekler herhalde değil mi onlar? Bir araç var da orada. Onu uyandırmıyorsun değil mi? Çılgın. Onu uyandırıp alana mı öldüreceksin acaba? Böyle bir ihtimal var mı?
Kanka alan yine adamlarda.
Sorun yok ya. Bir baygına basarız orayı.
Bizim bir şeyler yapmamız lazım ya. Sol tepedeki adam yaşıyor mu acaba?
Onu vurdum. Şurayı vurdum kanka.
Kanka şuradan girdiler bak. Girdiler buradan ha. Bir baygınları var. Alalım alalım. Bas bas bas. Yok acil acil acil.
Abi arka atar ama. Arka atabilir.
Tamam araca geçtim. Geçtim araca. Geçtim araca.
Şurada. Şurada sayılar az.
Tamam kanka oynuyoruz.
Sayılar az. Oyna oyna. Kanka almıyor mu?
Tamam aldım.
Bak bindim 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 bindim. Şurada. Bas aldık onları. Taş arkası falan herhalde cover şu an. Ha.
Kanka yapıyorum.
Tamam.
Araba yanıyor.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Abi 4'e 3 mü kaldı?
Bilmem. Böyle bir şey olabilir mi? Araç.
Araç kötü abi.
Oha lan.
Yok adamlar 3 kişiydi onlar ama 4 de olabilirler. Cover yaparak ilerlememiz gerekiyor.
Kanka.
Biliyorlar bizi. İşimiz biraz zor ama.
Buggy var.
Kanka şey yapabiliriz. Şu kulübe gibi kulübe var ya yolun kenarında. O tepecikte oynayabiliriz bunlara karşı. Bir sonraki alan belki şansımız olur.
Evet.
Ben ilerliyorum ufaktan. Beyler cover'ımız var. Rahat olun. Hiç sıkıntı yok.
Aynen cover çek. Aa yukarıda buggy'li vardı.
Yo onu vurdu, onu vurdu.
Onu vurdum vurdum vurdum.
O süper süper.
He kulübeye doğru yapacağım ben böyle. İlerleyeceğiz.
Tamam. Sendeyiz kardeşim.
Adam kulübede olmasın kanka.
Yok kanka zannetmiyorum ya. Oraya geçmiş olamaz. Tamam yerin çok güzel Ersin. Ufuk sol kaya sende kanka. Sol kayayı alman lazım.
Bomba atıyorlar.
Ben Ersin'in yanına gideceğim.
Tamam.
Abi alan yine onlarda ama gitmemiz lazım oraya ya.
Ya!
Oh my goodness man.
Ya ne yaptım kendime ya?
Geliyorum ben Ersin'e geçiyorum.
Kanka gel dümdüz gel.
Kanka getirmez. Senin bayıldığını biliyor.
Ya öf.
Beklesene. Tamam gel.
Rush gelirse bakıyorum.
Sağlı sollular şu anda. Onları smoke'la kapatacağım.
Hayır ben duvara ata ata giderim zaten ya. Sorun olmaz.
Tamam, smoke'la sağ duvarı bir kapatırsak iyi olur kanka ya.
Şuradan bir çıkayım. Soldan şu duvar arkası biri var.
Abi şurayı bayman lazım ya.
Abi bu saatten sonra vurun ha. Bana şey yapmayın.
Beyler adamları smoke'lasanıza bir.
Lan nereye attı ya?
Kanka duvarları yapman lazım. Ön tarafa doğru. Tamam burası alan. Oynarız oynarız bir tık. Beyler duvarları örsenize. Her geldiğinde örün abi duvarları. Kanka çok yaklaşmana gerek yok.
Tamam sıkıntı yok.
Ya 4'e 3 bence abi ya.
Bence de.
Çatıda. Baygın.
Helal.
Çatı baygın.
Sol. Bombaya gidecek büyük ihtimalle. Bye bye.
Ersin Yekin.
Çok güzel oyna.
Bir baygın daha var abi.
Oyna oradan.
Bas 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 bas.
Bir baygın daha var.
Helal sana, süpersin.
Helal abi.
Güzel bir maçla başladı. İyi fight'ta güzel çıktı beyler, oradan elinize sağlık.
Videoyu beğendiyseniz like atıp ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şu an canlı yayındayız. Rank kasıyoruz. Avrupa birinciliğine ilerliyoruz. Sizlerin de desteği olursa güzel olur. Sizleri bekliyoruz.